Merhabalar, İki Şiş Bir Tığ kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Selanik modelini yapacağız. Selanik modelimizde ben en başta yanlara beşer beşer düğme iliği için yer bırakacağım. Bunu niçin yapacağım? Mesela siz de eğer kendinize bir bebek yeleği ya da yelek yapacaksanız aralığını bırakmanız gerekiyor. Düğme iliği için olan kısmı pay olarak bırakmanız gerekiyor. Ben onu 5-5 bırakacağım. Ortada kalan kısımda da 20 tane öreceğim ki kısa olsun benimkisi. Siz tabii ne kadar belirlediyseniz onu örün. Yani ben şimdi 30 tane kendim 30 tane ilmek atıp geleceğim. Bunu ilk videomda da göstermiştim nasıl attığımızı. İlk videomu izlemeyenler için onu izleyebilirsiniz. Orada daha detaylı bir şekilde nasıl attığımdan bahsediyor olacağım. Gerçekten bu Selanik örgü çok güzel. Hepinizin çok beğeneceğine eminim ve çok rahatlıkla da yapacağınıza eminim. Şimdi ben 30 tane ilmeğimi atıp geliyorum. Tam olarak 30 tane ilmeğimi atıp geldim. Bu sırayı haroşa örmek istiyorum. Ya mesela siz bir yelekte aşağıdan başlayacaksanız siz de bu sıraları belli bir mesela 5 sıra kadar haroşa örmeniz gerekiyor. Ben şu anda örnek gösterimi yaptığım için herhangi bir yelek ya da bir bebek yeleği göstermediğim için ona girmeyeceğim. 5 tane kadar yapmayacağım. 2 tane 3 sıra ya da 2 sıra haroşa olarak öreceğim. Siz de bilmeyenler için de göstermek istedim açıkçası. Çünkü bu kısımlar genellikle atlanılıyor ama herkes hani haroşa bilmiyor olabilir. Gerçekten tamamen sıfırdan başlamış olabilirler örgüye. O yüzden ben yine göstermek istiyorum. Şimdi şu şekilde birkaç kısmını ördüm. Bu en alt kısım olduğu için daha dikkatli örmeniz gerekiyor. Çünkü bu tarafları bolarabilir. Dediğim gibi ilk videoyu da izlerseniz orada da daha rahat anlatıyorum zaten. Şu şekilde bu ilmeği böyle önden alarak ipimizi de buradan arkadan bir şekilde atarak çıkıyoruz. Gerçekten kolay, eliniz alıştığında en hızlı öreceğiniz şey olacak eminim ki. Bu şekilde örüyoruz. Ben dediğim gibi 2 sıra kadar haroşa öreceğim. Ondan sonra örneğimi koymaya başlayacağım ki daha şık bir görüntü olsun hepimiz için de. Siz yine kendiniz ne yapıyorsanız onun ayarlayabilirsiniz alttaki kısmını, lastik kısmını. Ne kadar örecekseniz onu örün. Ondan sonra örneğimizi koymaya devam edelim.
Ben şimdi haroşa örmeye devam ediyorum. Bu kısmı bilenler geçebilir. Bilmeyenler benimle beraber örmeye çalışırlarsa çok kolay öreceklerine eminim. Bu şekilde. Yanlarını da düğme iliği için dediğim gibi beşer beşer ayırdım. 5 tane sol taraftan, 5 tane sağ taraftan ayırdım. Onları haroşa olarak örmeye devam edeceğim. Siz yine nasıl yapıyorsanız o şekilde yapabilirsiniz ama genellikle haroşa olarak örülür. Siz de haroşa olarak o kısımları örebilirsiniz. Kendiniz 7 mi ayarladınız, 5 mi ayarladınız, 6 mı ayarladınız, o size kalmış bir şey. Ben dediğim gibi bu bir yelek videosu olmadığı için orayı sadece küçük olsun diye 5 taneden yapacağım. Tamamdır. Diğer sıralarımı da örüp geliyorum. Evet, 3 sıra kadar haroşamı ördüm ve şimdi örneğimi koymaya başlayabilirim. Dediğim gibi yanlardan 5 sıra kadar düğme iliğimiz için olan kısmı ayırıyorum. Bu ilk ilmeği zaten direkt düz alıyorum. Bunu da yine bilmeyenler olursa bu yan kenarın daha güzel görünmesi için bunu yapıyoruz. 3, 4 ve 5 tane ördüm. Şimdi örneği koymaya başlayabiliriz. Örneğimizi şöyle koyuyoruz. Bu ilmeğimizi önümüze alıyoruz. Bunu tersten çıkarıyoruz. Bunu düzden, sonra bu sefer ipimizi önden arkadan atıyoruz ve çıkıyoruz. Bu kadar. Tekrar gösteriyorum. İpimizi önümüze alıyoruz. Bu ilmeğimize tersten direkt çıkarıyoruz, örmüyoruz. Bunu düz bir şekilde arkadan da ipimizi dolayıp örüyoruz. Bu kadar. Önümüze aldık ipimizi. Bunu tersten çıkardık. Bunu düz bir şekilde aldık. İpimizi dolayıp ördük. Tekrar anlatıyorum. Önümüzü aldık. Tersten bunu direkt çıkardık. Bunu düz bir şekilde ördük. Öne aldık. Ters bir şekilde çıkardık. Bunu düzden ördük. Gerçekten kolay bir örnek ve şimdi ikinci sırada daha net bir şekilde göstereceğim nasıl olduğunu. Önümüze aldık. Tersten çıkardık. Bunu düz bir şekilde ördük.
İpimizi önümüze aldık. Bunu tersten çıkardık. Düz bir şekilde bunu örüyoruz. Bu kadar. Yine ben sondaki 5'e kadar bunu öreceğim. Sondaki 5'i dediğim gibi haroşa olarak öreceğim. Bunu tersten alıyorum. İlk ilmeği örmüyoruz. Bunu unutmayın. İlk ilmeği örmedikten sonra hiçbir sıkıntı yok. Önümüzü aldık. Tersten bunu çıkardık. Sonra ördük. Diğer ilmeği düz bir şekilde örüyoruz. Önümüze aldık ipimizi. Tersten bunu çıkardık. Bunu da düz bir şekilde ördük. Şimdi benim burada 5 tane kaldı. Gördüğünüz gibi burayı ben haroşa örüyorum. Dediğim gibi bu yandaki haroşa örmeleri, yani düğme iliği için ayırdığınız kısımları çıkardığınızda orta tarafta çift sayıların olmasına dikkat edin. Çift sayılar oldu. Mesela ben 20 tane bıraktım. Yanlara 5-5 ayırdım. O zaman örneğiniz tam olarak çıkacak. Şöyle de görmenizi istiyorum. Şişimde nasıl göründüğünü. Şimdi bu tarafını örüyorum. Ters tarafındayım. Yine 5 tane haroşa örerek başlıyorum. 5 tane haroşamı ördüm. Şimdi bu ipimi önüme alıyorum. Tersten çıkarıyorum. İkisini bir bu sefer. Önden direkt örüyorum. Bu kadar. Gerçekten çok kolay bir örnek. Eliniz alıştıkça çok seveceksiniz. Önüme aldım. Bunu tersten çıkardım. Bu ikisini bu şekilde örüyorum. İpimi önüme aldım. Bunu tersten çıkardım. Bunu bu şekilde ördüm. İpimi önüme aldım. Bunu tersten çıkardım. Böyle ördüm. Bir kere daha gösteriyorum. İpimi önüme aldım. Bunu tersten çıkardım. Burada iki tane kalmıştı. Onu da ipimi şöyle tabii ki atarak ördüm. İpimi önüme aldım. Bunu tersten çıkardım. Bu ikisini böyle ördüm. Aynı işlemi hep yapıyoruz. Şimdi düz tarafına da geldiğimde yine bir sıra daha beraber örmek istiyorum sizlerle. O zaman da yine aynı şeyi yaptığımı göreceksiniz. Ya gerçekten bu örnek birçok şapkada, birçok atkıda, boyunlukta kullanabileceğiniz bir örnek olduğu kesin yani. Ayrıca Şu 5 taneyi haroşa olarak örüyorum. Ayrıca bununla çok güzel yelekler yapabilirsiniz. Bebek yelekleri yapabilirsiniz. Hırkalar yapabilirsiniz. Yani aklınıza gelecek kazaklar, özellikle şu zamanlarda popüler olan süveterlerin birçoğu kesinlikle Selanik örgüden yapılıyor. Çok şık süveterler yapabilirsiniz. Birçok ünlü marka da zaten gerçekten sadece Selanik örgüyle birçok kazağı, hırkası, yeleği, süveteri hep Selanik örgü. Dikkat edersiniz. Şapkalar kesinlikle hep Selanik örgüyle yapılıyorlar ve gerçekten çok pahalı fiyatlara satılıyorlar. Onun yerine gerçekten kendiniz istediğiniz renge yakışır. Herhangi istediğiniz rengi alarak örebilirsiniz. Gerçekten çok şık duracağına emin olabilirsiniz. Yine aynı işlemi yapıyorum. İlk taraftan sonra zaten, yani ilk sırayı ördükten sonra şu taraflar hep ikileniyor. Zaten onları bir alacağınızı artık rahatlıkla anlayabilirsiniz. Önüme alıyorum ipimi. İlkini tersten çıkarıyorum. Bunu da düz bir şekilde örüyorum. Önüme alıyorum ipimi. Bunu tersten çıkarıyorum. Bunu düz bir şekilde örüyorum. Tekrar gösteriyorum. İpimi önüme aldım. Bunu tersten çıkardım. Düz bir şekilde ördüm. Önüme aldım. Tersten çıkardım. Önden bu şekilde ördüm. Biraz daha yaklaşayım. Düzgünce görün istiyorum. Rahatlıkla hepiniz örün istiyorum gerçekten. Dediğim gibi bu kadar basit bir örnek. Şimdi ben birkaç sıra daha gideyim ve modelin nasıl oturduğunu, nasıl göründüğünü size göstermek istiyorum. Arkasına da yapacağınız işlem aynı. Hiç değişen bir şey yok. İyi örgüler dilerim. Şu şekilde, önü bu şekilde, arkası da şu şekilde, arkasını da göstermiş olayım. Bunu dediğim gibi rahatlıkla her örgünüzde kullanabilirsiniz. Yaptığınız her örgüyü daha şık hale getireceğine emin olabilirsiniz. Beğendiyseniz lütfen videoyu da beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı eksik etmeyin. İyi günler dilerim.